Arkadaşlar selamlar, hayırlı günler. Çok uzaklarda bir yerlerdeyiz. Samsun, Bafra. Bafra, Nebiyan. Nebiyan Yaylası'nın yan tarafı. Alaçam köyündeyiz. Bizim teyzeoğlunun hanımının babası diyelim, hanımının babasının köyündeyiz. Evet. Buradan çıkacaktık ama nasıl çıkacağız? Buradan ben çıkamam. Bunların üzerinden çıkmam lazım. Arasından geçemem. Şuradan bakalım. Canımız su içmek istedi, soğuk su. Şuradan dağdan gelen bir su var. Oraya doğru gidiyoruz. Buz gibi bir su. Dağın içinden geliyor buradan. Bakalım içinde bir şey gözüküyor mu? Yok, temiz. Bakalım soğukluğu nasıl? Mükemmel bir yer arkadaşlar. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Burada sanırım aile mezarlığı. Evet, kestane ağaçlarını budamışlar.
Çok güzel bir ortam. Mükemmel. Mükemmel güzellikte bir yer.
Buyurun.
Bir bardak su alabilir miyiz?
5 lira.
Yoktur. Çeşmeden akıyorsun. Şu kameram bir gelse de daha güzel videolar çeksem. Kayanın arasından nereden geliyor bu? Buradan mı çıkıyor yoksa başka yerden mi buraya geliyor?
Oradan şuraya damlıyor. Oradan geliyor.
Ha, damlayarak geliyor değil mi? Ha. Yılan otu tohumları var bir sürü. Hemoroid için çok faydalıymış. Burada hayvancılık yapılıyor mu?
Var.
He?
Var var.
Yalağı onun için yapmışlar demek ki. Evet arkadaşlar, hemoroid için çok faydalı olan bir bitki. Yılan otu tohumu. Bu tamamen kurutuluyor ve içinden çekirdekleri çıkartılıyor, kullanılıyor. Her taraf ısırgan. Bu ısırganlar da ne yakar adamı. Şu tohumları ısırganın. Telefon burada çekiyor.
Bazı bazı çekiyor.
Kaynak suyu.
Kaynak.
Baksana buz gibi olmuş. Nasıl terlemiştir. Ben bir bardak daha alayım. Hazır bedava. Evet. Şu kayaların arasından.
Evet. Hem gidelim hem videomuzu çekelim. Çekmeye devam edelim. Elhamdülillah. Çok su içtim. Arkadaşlar bakın burada hodan yaprakları hala mevcut. Tabii kartlamış mı, kartlamamış mı onu bilmiyorum. Oralara da gireceğim, biraz dolaşacağım. Şu suyun aktığı yerden, su kenarından bakacağım aşağıda ne gibi otlar var. <clears throat> Ondan sonra size mükemmel bildiğiniz bir ot var. O ot hakkında önemli bir bilgi vereceğim. Sadece tek bir bilgi vereceğim. O amaçla kullanacaksınız ve ne kadar sıkıntılı, dertli o konuda hastalarınız varsa emin olun şifa bulacaktır. Burada da var güzel yerler ama otlar var. Giremem. Her taraf ısırgan dolu. Şöyle bakalım şu tarafa doğru. Evet. Yılan otu tohumları burada da var. Şöyle ormanın içine doğru giriyoruz. Bakın yılan otu tohumu. Yavaş yavaş şöyle yukarıya doğru devam ediyoruz. Bu aslında yılan otu tohumlarını toplamak lazım. Toplayıp kurutup kullanabiliriz. Şunu aldım. Şurada var. Onu da aldık. Evet. <clears throat> Koyun sürüsü geliyor. Çoban köpeği de var, inşallah bize saldırmaz. Aleykümselam.
Çoban köpeği sürüsüne çok sadıktır. Sıkıntı gördüğü zaman saldırabilir. Hayvanın ayağında da bir sıkıntı var sanırım. Onun için ben fazla yaklaşmıyorum. Ne olur ne olmaz. Beni kötü birisi olarak belleyip saldırabilir diye. <clears throat> Evet. Yılan otu tohumlarını toplamaya devam ediyoruz. Evet, buralara geldiğin zaman böyle yüksek arabalarla geleceksin. Benim arabanın altı iki yerde vurdu.
Ne topluyor?
Ot topluyorum.
Bakayım. Yerini
Zehirli, zehirli.
Toplayıp ne yapacağız?
Bu zehirli bunlar. Tehlikeli ot bunlar.
Ne yapacağız?
İlaç.
Niye?